Hiç sorun büyümedi. Bir o şey de yap. Joy bir de
Ben şarja koymam yani.
Yok değil mi başka orada şimdi? İçeride.
Nasıl patladı?
Ya bilmiyorum, akü, akü aldık, taktık, akü patlamış, benim haberim yok. Ben çarşıdaydım, benim kardeşim aradı.
Bisiklet aküsü değil mi?
Evet. Akü dışarıda zaten yani.
Sizde herhangi bir şey yok ama.
Yok şükür Allah'a yani, öyle bir şey yok. Ben de, ben de ne olacak? Ben daha yeni çarşıdan geliyorum. İyi bunlar arkada elektrik kesmişler, şey yapmışlar da bir şey yok yani. Sorun yok.
Ge- geçmiş olsun.
Sağ ol. yirmi altı Çay Mahallesi, Seyhan Caddesi. Şarjı değildi ya.
Allah Allah.
Ben şarjı marjı koymadım ben. Ben zaten...